Beşinci soruya bakalım. A kümesi on iki, kırk iki, yüz dört ve B kümesi on, yirmi dokuz, yüz üç olmak üzere ikilerden oluşan küme. C kümesi şöyle tanımlanmış. Öyle x y'lerden oluşuyor ki iki x artı üç y dokuzun bir tam sayı katıdır. C kümesi A kartezyen çarpımı B'nin alt kümesi olduğuna göre C kümesinin eleman sayısı en çok kaçtır diye sorulmuş. Şimdi e, dokuzun bir tam sayı katıysa A ve B kümelerinin dokuz ile e, bölümünden kalanları yazalım. on ikinin dokuz ile bölümünden kalan rakamları toplamı üç olduğu için üçtür. dört, iki daha altı, bir, dört daha beştir. Sonuçta biz dokuz ile bölümünden kalanları bulacağız. B kümesi de dokuz ile bölümünden kalanlar elemanları bir, iki ve dörttür. Şimdi A kartezyen çarpımı B kümesini yazalım. A kartezyen çarpımı B kümesi üçe bir, üçe iki, üçe dört, altıya bir, altıya iki, altıya dört ve beşe bir, beşe iki, beşe dörttür. dokuz tanedir. beşe bir, beşe iki, beşe dörttür. Şimdi e, tanım ne diyor? Birinci bileşenin iki katıyla ikinci bileşenin üç katını topladığımda dokuzun katı olanları alacağım. Önce üçe birinci elemana bakalım. Bunun iki katı altı, bunun birin üç katı da üç, toplamı dokuz olduğu için bu dokuzun katıdır. Bu bir cevaptır. Buna bakalım. iki katı altı, üç katı altı topla on iki, dokuzun katı değil. Şuna bakalım, üçüncü elemana. Bunun iki katı altı, bunun üç katı on iki, on sekiz yapar. Bu da dokuzun katıdır. Bu da bizim için bir cevaptır. altıya bire bakalım. iki katı on iki, üç katı üç, toplama on beş, dokuzun katı değil. altıya ikiye bakalım. iki katı on iki, üç katı altı topla on sekiz. Bu da dokuzun katıdır, cevaptır. altıya dörde bakalım. iki katı on iki, üç katı on iki topla yirmi dört, dokuzun katı değil. iki katı on, beşe bire bakıyorum. üç katı üç, on üç, hayır. iki katı on, üç katı altı, on altı değil. beşe dörde bakıyorum. iki katı on, üç katı on iki, yirmi iki. O da dokuzun katı değil. Demek ki C kümesinin eleman sayısı e, elemanları şudur. En çok dediği için hepsini alacağız. üçe bir, üçe dört ve altıya iki eleman ikilileri sağlar. Dolayısıyla C'nin eleman sayısı en çok üçtür. Neden en çok demiş? E çünkü e, bir tane de alabilirim. E, boş kümeyi de alabilirdim. E, dolayısıyla cevap üç olur. Doğru seçenek Bursa'dır.